Arkadaşlar, bugün sizinle iki katlı pasta yaptım. Üstüne kremalı ve muzlu krema yapmayı öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce kaşıkla böyle üstüne kremayı döküyoruz. Sonra yayıyoruz böyle özel kaşığıyla. Bunu böyle bütün her tarafına uyguluyoruz. Şimdi muzları koyacağız. Yavaş yapıyoruz. Bunu anlayanlar bana tarifini sorabilir.
Anlayanlar mı, anlamayanlar mı?
Anlayanlar.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Yaşlı kütük seçeriz, karşılıklı.
Şimdi bitirdim. Üstünü kapatıyoruz. Dikkatli bir şekilde kapatıyoruz. Anlamayan atsın tarifi. Şimdi bir katman daha koyacağım kremayla. Bunu da bilin.
Dur, baltayı sağından
Her tarafı kaplıyoruz.
Kuvvetli. Ağacın
Anlayanlar bunun tarifini sorabilir.
Bir de sol taraftan vur kuvvetli.
Arkadaşlar, şimdi tekrar Poyrazdayız. Şimdi de üst kremayı yaptım. Muzla süslüyorum. Poyraz'ın birisini yapacağım.
Şarkı söyler oynarız.
İlk defa mı yaptığım bu pastayı?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Şarkı söyler oynarız, hey oynarız.
Ve bitmiş bulunuyor pastamız. Görüşürüz.